Eylül iki bin on dörtte Yves Saint Laurent, Y S L markasının karanlık gizemli yanının rock and roll yorumu olarak duyurulan yeni kokuları Black Opium'u piyasaya sürdü. İfadeler kendi sitelerinden, kendi ifadeleri markanın. Y S L Black Opium'dan bahsedeceğiz ve özellikle genç kızlara tavsiye edeceğimiz bir koku olarak altını çizeceğiz. Bu kokunun ardında dört parfümör var. Kimler? Nathalie Lorson, Marie Salamagne, Olivier Cresp ve Honorine Blanc. Bir amber vanilya kokusu yapmak istemişler, yapmışlar. Piyasaya çıkar çıkmaz Black Opium çok sükse yaptı. Y S L'nin kadın müşterilerinin birden Black Opium'a yönelmesine neden oldu. Tabii dışarıdan da pek çok müşteri kazandı Y S L ama e, klasik Y S L müşterisi, özellikle Y S L Libre gibi modelleri kullananlar Black Opium'un çok özellikli olmadıklarından bahisle e, Black Opium'dan haz etmediklerini ifade ettiler. Yorumlarda çok bariz görülüyor bu. E, neden? Çünkü Black Opium, yani siyah esrar, Türkçesi bu. E, sanki bir kadın parfümünün nasıl olması gerektiğini ispatlama düşüncesiyle yapılmış. Ve ilk planda insanlar üzerinde koku kültürü oluşmuş. İnsanlar üzerinde ya ben bu kokuyu bir yerden hatırlıyorum şeklinde bir hissiyat oluşturuyor. <laughs> Buna, buna takılmışlar. Ee, hiçbir özelliği yok. Yani biz bunu bir yerden hatırlıyoruz şeklinde e, bir görüş belirterekten tepki koyuyorlar. Gerçekten de Lancôme Tresure'un sanki genç versiyonu yapılmış gibi bir hissiyatı var Black Opium'un. E, parfüm dünyasında bunlara çok sık rastlıyoruz. Neye? E, bir başka kokuya benzemesine. Yani parfümör çok muhteşem bir kokuyu koklamıştır. Ben bu kokunun daha gencini yapacağım. Yani bu koku kırk yaş üstü kadınlara yönelikse ben bunun e, daha düşük yaşlı kadınlara yönelik olanı yapacağım demişse şayet o koku üzerinde rötuşlarla böyle bir e, niyeti gerçekleştirebiliyor. Buna katılıyorum. Yani Lancôme Tresure'dan aparılma demeyelim ama mülhem, ilhamla yani e, böyle bir koku tasarlanmış olabilir. Çünkü Lancôme Tresor kült olmuş bir parfüm. Eski, daha doğrusu eskimeyen zamansız parfümlerden. Ee, ama Black Opium için e, söylenecek daha önemli olan şey başlangıçta çok güçlü hatta sarhoş edici bir etki bırakması. Yani bazı kadınların o nefrete varacak derecede Black Opium'u küçümsemesi, e, onun itibarını sarsıcı ifadeler kullanmasının nedeni bu. Yani başlangıçta şok edici bir etki yapıyor. Bundan rahatsız olma söz konusu. Zaten e, bunu çok sevenler, özellikle tavsiye edenler bu konuya parmak basarak diyorlar ki kurumasını bekleyin. Biraz sabırlı olun çünkü koku doğrusal bir şekilde ilerlemiyor. İlk sıkıldığında çok sert, sarhoş edici, eyvallah tamam. Ama kuruduktan sonra pürüzsüz bir vanilya çıkıyor ortaya. Dehşet bir koku haline dönüşüyor. Sabırlı olun ve e, ona biraz izin verin. Büyük miktarlarda kahve notalarına hakim olduğu söyleniyor ama ben e, işin doğrusu ne başlangıçta ne kuruduktan sonra kahveyi göremedim. Benim gibi düşünen pek çok insan var. E, bu aslında benim şöyle bir iddia da geliştirmem söz konusu. Kahve hiç söylenmeseydi ben kahveyi kokladım diyen insanlara da rastlamayacaktık büyük ihtimalle. Kahve algısı sanki o harman, ki nasıl bir harman? Pembe biber, armut, portakal çiçeği, yasemin, vanilya, silhat ve sedir harmanından oluşuyor bu koku. İşte bu harman özellikle başlangıçtaki e, hissiyatıyla sanki kahve varmış gibi bir şey uyandırabilir. E, ki o başlangıçtaki e, hissiyat dediğimiz şey de daha ilk sıkıldığında önce muhteşem sulu gibi geliyor. Hakikaten e, kuru bir parfüm değil. Sanki e, deniz e, notası konulmuş bir parfüm gibi algılayabiliyorsunuz. Gerçekten sulu, etkili, e, sıcak değil ama e, sonrasında neredeyse karamelize armut, kremsi portakal çiçeği ve tatlı bir vanilya hissiyatı sizi sarıyor. Hatta bazıları çok hoş kokulu ve acı bitter çikolata açılışıyla e, karşılaştıklarını söyleyebiliyor Black Opium için. Black Opium soğuk havalar için uygun ama bu kışlık bir parfüm değil. Ee, özellikle ten olarak da ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, bu buğdayların kullanabileceği açık ya da koyu fark etmiyor. Ee, çok rahat bir şekilde güzün sonbaharda kullanabilecekler. Hatta kışa yakın e, sonbahar aylarında çok ideal olabileceğini düşünüyorum. Ama bu tabii ki e, sınırlayıcı, kısıtlayıcı bir etki oluşturmasın. Çünkü e, her ten yapısının uygun mevsimlerde kullanması söz konusu. Bu ne demek? Hemen açayım. Esmersiniz. Black Opium kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz. Özellikle yazın bu hafiflikte bir koku, esmerler için söylüyorum. Koku hafif değil. Ama esmerseniz bunu yazın kullanabilirsiniz. Ya da tam tersi, açık tenliyseniz o zaman da kışlık koku olarak kullanabilirsiniz.
Zaten e, buğday tenlilere önerdiğimiz için buğday tenliler hem sonbaharın e, son aylarında hem de kışın başlangıcında rahatlıkla kullanabilirler. Böyle bir ayrım yapalım. Peki yaş aralığı genç kızlar dedik ama yirmi ila otuz beş yaş arasında özellikle belirleyelim. E, cilde yerleşmesi biraz uzun olacak ama çok kalıcı. E, genç kızları bu bağlamda uyaralım. Harman içerisindeki bileşenlerin, söylenen, bilinen bileşenlerin hepsini birlikte almak mümkün e, bu tasarımda. Ama kurumasını bekleyin. Kokuya biraz zaman verin. <clears throat> Koku dinlensin, kurusun ve gerçek performansını o zaman görün. Black Opium'la e, ilgili vereceğiniz not kuruduktan sonra olmalı. Çünkü doğrusal değil. Tekrarlıyorum buraları. Sürekli değişiyor. Başlangıcıyla kuruduktan sonraki hal arasında bir uçurum var. Ve siz bunu başlangıcını görüp de değerlendirmişseniz eğer e, o değerlendirmeniz yanlış olacaktır. Sağlıklı hükümler oluşturmak için kurumasını bekleyin. Çünkü bu çok güçlü ve karmaşık bir koku. E, etkileyici olabilir. Sizin imza kokunuz bile olabilir. Kremsi ve sıcak bir koku. Hafif baharatlı ve sarhoş edici bir koku. Çiçeksi ve kadınsı bir koku. Gotik bir koku yorumlarına rastladım. Yani karanlık ve melankolik bir yönünün olduğu söyleniyor. Bu, bu size cool bir hava katacaktır. O yüzden e, bence denemenize bir fayda var. Çok güçlü olmasından kaynaklı belki ben kullanamam derseniz eğer, o zaman daha hafif bir kokuyla katmanlama alternatifini düşünmelisiniz. İdeal bir e, performans çıkartabilirsiniz böylece. Çok güçlü bir etki, üzerine birkaç daha hafif e, bir parfümden birkaç fıs, o zaman size belki de hiçbir yerde rastlayamayacağınız bir performans sunabilir. Bunu ihmal etmeyin derim e, Y S L Black Opium'la ilgili. Son olarak e, klonunu eğer düşünürseniz yüzde yirmi esansa Sarı Yıldız e, Black Opium'u denemenizi de özellikle tavsiye ederim. Hem orijinaline çok yakın performans hem de kalıcılık itibariyle belki orijinaliyle yarışıp hatta geçebilecek bir performansı böylece size sunmuş olduğumuzu da görmüş olacaksınız deyip noktalayalım Y S L Black Opium'u.